Merhabalar, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere akşam yemeğinin yanına nefis mi nefis sebzeli semizotu salatası tarifimi vereceğim. Semizotuna bizler arkadaşlar pırpır diyoruz veya soğukluk diyoruz ama genellikle de pırpır diyoruz biz. Bunun için tertemiz yıkadığım, süzdüğüm semizotlarımı gelişi güzel irilikte doğruyorum. Sap kısımlarını da kullanıyorum ben. Faydalı olduğu için. İrice doğradım. Tabii ki sizler elinizle de dilediğiniz boyutta parçalayabilirsiniz. Ve bir adet kuru soğanımı jülyen bir şekilde doğruyorum. Ya da ikiye de bölebilirsiniz gördüğünüz gibi. Ve 2 adet de domates doğrayacağım. Domates çok yakışıyor. Bu salatayı başlı başına da yiyebilirsiniz. Bir tabakla gayet doyurucu oluyor. Hiç yemek yemeden sadece bir akşam yemeğini bu nefis salatayla da geçiştirebilirsiniz. Ve en sonda kırmızı lahanam var. Güzelce göz kararı biraz doğruyorum. Arzuya göre salatalık da ekleyebilirsiniz. Ama ben salatalığı yakıştırmıyorum. Bu şekilde yapmanızı tavsiye ederim. Ve kırmızı lahanamı da doğradıktan sonra göz kararı tuzumu, sumağımı ve nar ekşimi ekliyorum. Bu arada hakiki nar ekşisi çok yakışıyor. Ve yarım da limon sıkıyorum. Zeytinyağı da gezdirdikten sonra öncelikle kırmızı lahanaların da hafif rengini vermesini istediğim için öncelikle lahanaları biraz karıştırıp daha sonra güzelce karıştırıyorum. Ortaya nefis bir salata çıkıyor. Semizotunu biraz daha fazla kullanabilirsiniz. Kesinlikle denemenizi tavsiye ederim. Acı seviyorsanız 2-3 adet süs biberi de doğrayabilirsiniz. Süs biberi de çok yakışıyor. En sonda tabakta kalan sosumuzu da üzerine gezdiriyoruz ve nefis salatamız hazır. İnanın ben bu salatayı yaptığım zaman yemek yemeyi unutuyorum. Sadece bunu yiyorum.
Bir farka değinmek istiyorum arkadaşlar. Ben İstanbul'dayım. Buradaki semizotları uzun saplı, kalınca ve iri yapraklı, biraz bana yavan geliyor açıkçası. Ben de bu şekilde lezzetlendirip tüketiyorum. Ama memleketimdeki kısa boylu ufak yapraklı semizotları, yani bizim deyimimizde pırpırlar daha lezzetli oluyor. Ayrıca sizlerin de semizotuna başka ne ad verdiğinizi yorum kısmında belirtirseniz sevinirim. Başka adı var mıdır? Bizler de öğrenelim. Diyerek şöyle bir gösterip tarifime veda ediyorum. Ve tarifimi beğendiyseniz beğen butonuna basmayı, yorum yapmayı, kanalıma ücretsiz abone olarak bana destek olursanız çok sevinirim. Hoşça kalın, sevgiler.